Merhaba arkadaşlar, Mert Hoca, hoş geldiniz. Bugün de birlikte Mert Oynayacak'ta arkadaşlar Minecraft'ta Hayaller Şehri'ni tanıtacağım arkadaşlar. Şehir tanıtma videoları çoğalıyor. Ee, bu birinci bölüm olabilir ya da direkt birinci bölümde tanıtabilirim arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun birazcık kasıyor. Çünkü şehir çok büyük. Ben yaptım. Burada benim evim var. Böyle. Bu arada arkadaşlar ben bunu kendi ellerimle tek tek yapmadım arkadaşlar. Direkt e, Minecraft for Building uygulamasından yaptım. Öyle daha kolay oldu. Hem de bir günde iki günde falan yapabildim bunu. Burada mutfak var. Ben de evi çok bilmiyorum. Böyle işte. O, en son evime gezdiririm ben. Şehir daha önemli şimdi arkadaşlar. Evden. Lan evde kaldık he. Şimdi. Burası açık. Burayı ben açmıştım. Burada arkadaşlar bir tane Warden şeyi var. Ben bunu yanlışlıkla havaya koymuşum. Böyle. Ama yine de böyle altın falan doldururum ben böyle. Heykeli var, Warden heykeli. Sonra burada dönerci var. Şöyle. İçine girelim bakalım bir. Bu şehirde R P'ler gelebilir arkadaşlar. Bu videoyu çok beğenirsiniz. üç like'da bu şehrin bir tane videosu gelecek arkadaşlar. Böyle. Burası neresi? Buraya hiç bakmadım. Bu ne lan? Cennet portalı mı? Neyse çıkalım. Şu anda arkadaşlar tabletten, mobilden oynuyorum. Ee, parmağımla tabletin ses yerini kapatmamak için uğraştığım için birazcık zor oynuyorum. Burada cami var. Camiyi sanki benim görüşümde birazcık hatalı yapmış olabilirler. Çünkü ben camilerde çok şey bilmediğim için. Mesela minarelere buradan çıkılmıyor. Minareler hatalı mesela. Burada abdest alacağımız böyle yer var. Böyle. İçini göstereyim hemen. Oradaki beyaz nokta arkadaşlar silah modundan dolayı. Onu siz umursamayın. Böyle halısı falan. Bayağı güzel. Selçuklu yıldızı yapmışlardı herhalde. Bakayım. Yok. Selçuklu yıldızı değil. Yok. Selçuklu yıldızıymış. Selçuklu yıldızı var burada arkadaşlar herhalde. Şöyle kare. Şöyle. Bir de şöyle çapraz kare var. Neyse devam edelim. Burada imamın böyle namaz kıldığı yer var. Ben burayı böyle güncelledim. Daha doğrusu daha güzel bir şey yaptım ben buraya. Daha güzel yaptım. Adam kare yapmıştı direkt. Burada e, dua falan okuyordu işte. İmam. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada kitaplar falan var. Yani o kadar da detaylı değil cami içi falan. Ama dışı çok güzel arkadaşlar.
Ama kubbesi, en büyük kubbesi sanki birazcık hatalı olmuş gibi. Neyse. Caminin tam karşısında okul var arkadaşlar. Böyle. Okulun içini gezdirmeme gerek yok zaten. Bildiğiniz normal okul. İki katlı bir, te- bir tane okul. Endonezya herhalde, bilmiyorum. Böyle. Sonra benim evimin tam yanında Sünger Bob'un evi var. Yanlış hatırlamıyorsam Sünger Bob'undu. Böyle. Sonra Among Us evi var. Sonra bir tane apartman var burada. Çok güzel böyle. Saat kulesi var. Onun yanında da apartman var. Apartmanın yanında küçük bir tane polis merkezi. Polis merkezinin tam önünde de bir hastane var. Artı var burada arkadaşlar. Ben bunu şey yapacağım. Hilal. Ama daha yapmadım. İnşallah bir gün yapabilirim. Burada Luna Park var arkadaşlar. Çok büyük. Luna Park. Şarjım kaç bakayım bir. Şarjım elli beşmiş. Burada böyle Luna Park var bir tane. Birazcık detaysız ama bundan büyük bir tane Luna Park yoktu yani, böyle güzel. Luna Park deyince aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Benim aklıma bu geliyor. Adını bilmediğim şey. Unuttum. İtfaiyeci var burada. Böyle. İçini göstermeyeceğim zaten arkadaşlar. İçini gösterirsem e, yüz bölüm falan sürer herhalde. Burada benim çok sevdiğim apartmanlar var. Böyle Türk apartmanına benziyor değil mi arkadaşlar? Böyle üç tane falan yan yana koydum böyle. Diğer yerleri gezerim. Zaten çok az kaldı şehir gezdirmemin bitmesi. Şurada banka var. Küçük. Böyle bank. Burada bir ev daha var. Çok güzel bu da. Şu ev çok güzel. Ben bu evi çok seviyorum. Küçük o yüzden. Burada bir apartman daha var. Burada otel var. Burada bir ev daha var. Şehrin adı Hayaller Şehri arkadaşlar. Söylediğim gibi videonun başında söylemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam söylemiştim. Ne oluyor lan? Ekran kendi başına oynamaya başladı. Başka yerleri var mı diye gezerim bakalım. Yoksa beş dakika sürecek video. Ha, tam burada da öyle ince böyle bir tane şey var, bina var. Burada mavi bir tane bina var. Çok güzel. Bu ne yani? Ona ben bunu yeni görüyorum. Bu şey mi arkadaş, böyle yukarı çıkıyordu aşağı falan hızlı iniyordu. O mu acaba? Oba çadırına benziyor. Şu. Hız treni var. Yenilenme mi? Ana yenilenme verildi. Adam komut da yapmış buraya.
Binelim arkadaşlar isterseniz. Gelin bir binelim. Nasıl biniyoruz lan? Şuradan şöyle biniyoruz herhalde. Bir vagon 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 yok mu ya? Vagon. Ben vagon bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bazen bulmak zor oluyor. O zaman binelim. Bindim. Şu tarafa doğru gideceğim. Aha çalıştı. Gidiyoruz. Woohoo! Çok eğlenceli. Allah lan. Tabletten oynadığım için arkadaşlar ekran çok büyük. O yüzden yanlışlıkla bir yerleri kırabiliyorum. Oo, düşeceğiz sandım. Gidiyoruz. Woohoo! Bunu sonsuza kadar yapabilirim. Hop. O gitsin kendi başına. Kendi kendine bir yerleri kırıyor bu ya. Neyse bir şey olmaz. Burası da sirk mi? Ne lan bura hakikaten? Öyle bir yer herhalde. Böyle. Değişik. Burada atlı karınca var. Çok karanlık oldu. Yapalım geliyorum arkadaşlar ben. Geldim. Bu ne? Ana çocukken buralara otururduk. Böyle dönerdi arkadaşlar. Böyle salıncaklara binerdik. Şöyle dönerdi böyle açılırdı falan. Ondan herhalde. Çok güzeldi o zamanlar ya. Böyle bir şey var. Bu ne? Aa bu da mı treni? Aa bu daha güzele benziyor. Ama bence videoyu şimdi bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim açıp bütün attığım yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.